Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bu gece diyelim güzel bir videoyla karşınızdayız. Bildiğiniz üzere e, cumartesi pazar şimdiden başlamak üzere dokuzda başlamak üzere bir sokağa çıkma kısıtlaması var tüm ülkede. İlk önce onunla ilgili şöyle küçük bir hatırlatma yapayım. Çünkü ben de e, bugün dışarı çıktım çokça. E, yarın ve pazar günü arkadaşlar sabah saat on ile Ee, akşam beş arası, akşamüstü diyelim on yedi sıfır sıfır arası, e, yirmi yaş altı ve altmış beş yaş üstü olmama kaydıyla, yani yirmi yaş ile altmış beş yaş arası vatandaşlar market, kasap, işte kuru yemişçi gibi temel ihtiyaçlarını gidermek için en yakınındaki marketleri yürüyerek arkadaşlar araç kullanmaksızın kullanabiliyorlar. Bunu niye hatırlattım? Hem videoya böyle direkt girmemek amacıyla, her videoya çünkü direkt giriyoruz. Hem ondan bahsetmek amacıyla, hem de bugün marketlerde gördüğüm yoğunluk sebebiyle bunu bilmeyen birçok kişinin olduğunu fark ettiğimden hatırlattım. Şimdi hemen konuya geçelim arkadaşlar. Bugün konumuz birçok kere bahsettiğimiz konulardan bir tanesi aslında ama bence son derece önemli. Vadeli işlemler stratejileri, para kazanma yolları, yapılan yanlışlar, ee, en çok dikkat edilmesi gerekenler, dikkat edilmesi gerekmeyip çok dikkat edilenler gibi böyle birçok konudan bahsedeceğiz. Güzel bir video olacağına eminim. İlk önce olay şuradan başlıyor arkadaşlar, ondan bahsedeyim. Olay e, bu videoyu sonuna kadar izlemenizden başlıyor, onu söyleyeyim. Çünkü e, birçok arkadaşımız e, şunu görüyorum. E, gruplarda ya da farklı yerlerde arkadaşlar, işte bir tane küçük bir metni bile okumuyor. E, hemen onun üzerine soru soruyor. E, bu tür arkadaşların e, vadeli işlemlerde de strateji olarak başarılı olma şansı yok. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü bu iş sabır işi ve öğrenme işi. Bu stratejilerin bazılarını öğrenmeniz gerekiyor ve sabırlı olmanız gerekiyor. Birazdan zaten bunlardan bahsedeceğim. İlk önce arkadaşlar videonun inandırıcılığı açısından bence son derece önemli. Bu da püf noktalarından bir tanesi. Çünkü birçok video çeken kişi var. Birçoğunu izlediğimde gerçekten bunu canı gönülden söylüyorum. Vadeli işlemlerle ilgili zerre kadar bilgili, bilgileri olmadıkları çok aşikar arkadaşlar. Hayatında hiç vadeli işlemlerle işlem yapmamış arkadaşlar çok yanlış bilgiler veriyor. Dolayısıyla ünlü bir laf var biliyorsunuz. Kılavuzu kargo olanın işte devamını biliyorsunuz. Bunları izlediğinizde doğal olarak olaya bir sıfır geriden başlıyorsunuz. Özellikle yeni başladıysanız ve kaybetmeniz o denli ee, daha hızlı oluyor. Şimdi o inandırıcı en azından sağlamak için arkadaşlar bakın e, bunu birçok kez gösterdim.
Ee, ama yine göstereyim. Vadeli işlemlerde işte gördüğünüz gibi bu ay mesela dört gün olmuş, hala hiç işlem yapmamışım. İşte all time dediğimiz vadeli işlemlerde gördüğünüz gibi işte altı bin dört yüz yirmi dokuz dolar gibi, e, güzel bir kar etmiş durumdayım. E, yani ben de vadeli işlemlerde işlem yapan birisiyim ve bunları vadeli işlemlerde işlem yapan birisi olarak size anlatıyorum. Bence bu son derece önemsenecek bir şey. Şimdi vaktimiz çok arkadaşlar. Bildiğiniz gibi karantinadayız bahsettiğim gibi. O yüzden biraz da videoyu uzun tutuyorum. Çünkü zaten bu tür videolar çok izlenmiyor arkadaşlar. Ee, o yüzden izleyen kişilerin zaten bunu sıkılmadan, e, izleyeceklerinden şüphem yok. Şimdi sizin için şöyle bir, e, tablo oluşturdum. Yine, e, vadeli işlemler tarafına geçerek zaman zaman bunları pekiştirmiş olacağım. Şimdi arkadaşlar, e, öncelikle şundan bahsedeyim. Gördüğünüz gibi dört, e, farklı noktaya ayırdım. Aklıma gelenleri yazdım. Aklıma gelmeyen birçok nokta olabilir. Bunu bana sorularla sorarsanız cevaplarım ve ilerleyen zamanlarda bununla ilgili yeni bir videoda sizler için yaparım arkadaşlar. E, gereksiz takıntı yapılan konular. İlk önce bundan bahsedelim. E, funding olayı, komisyon, kaldıraç ve çok para. E, şimdi, e, funding nedir? Bununla ilgili aşağıda, burada bilmediğiniz şeylerle ilgili aşağıda açıklamalar kısmını okursanız orada bunlarla ilgili, e, videoların hepsi var arkadaşlar. Bunların linkini aşağıda vereceğim. Şimdi funding, e, vadeli işlemlere giren herkesin taktığı bir konu. Şimdi funding kısaca nedir? Dediğim gibi videoyu alta vereceğim ama işte her sekiz saatte bir günde üç kere tekrarlanan kullanıcılar arası vadeli işlemlerle spot piyasayı birbiriyle eşit tutmak için yapılan bir şey. Burada tamamen borsanın hiçbir kazancı yok arkadaşlar. Tamamen karşılıklı kullanıcılar arası, e, işte bir, e, dediğim gibi para alışverişi oluyor. Yani bu durumda her sekiz saatte bir para ödeyebilirsiniz, para alabilirsiniz ya da funding'in sıfır olması durumunda hiçbir, e, ödeme alıp ya da vermezsiniz. E, bu miktarlar inanın arkadaşlar çok büyük miktarlar değil. Çünkü vadeli işlemlerde bir kaldıraçlı işlem yapıyorsunuz. Kaldıraçlı işlem yaptığınız için de, e, yüksek miktarlarda işlem yapıyorsunuz. Paranızın fazlasıyla işlem yapıyorsunuz. İster iki kaldıraç kullanın, ister üç kaldıraç kullanın. Yani funding neymiş arkadaşlar? Takmamanız gereken bir konuymuş. İlk önce vadeli işlemlerde bakarsanız girdiğinizde bu funding nedir? Bunu kafanızdan atın arkadaşlar. Çünkü kafanızdan atmadığınız her konu asıl meseleye yoğunlaşmanızı engelliyor. Yani aslında küçük resme bakıyorsunuz sürekli ve kafanızı sürekli bu küçük resimle yoğunlaştırıp asıl bakmanız gereken önemli mevzulara bakmamış oluyorsunuz. Bir ikincisi komisyon arkadaşlar. Yine fundingle benzer bir şey. Ee, bu arada vadeli işlemlere ilk kez giriş yapacaklar için aşağıda yine link vereceğim. Turkey referans kodunu girerlerse Binance'da yüzde on bir komisyon indirimi kazanıyorlar. Şimdi arkadaşlar komisyon elbette önemsenecek bir şey.
Ama vadeli işlemlere ilk giriş yapan birinin e, yani basic düzeyde giriş yapıyorsunuz ve hiçbir şey bilmiyorsunuz. Ama ilk fokuslandığınız nokta komisyon. O yüzden gereksiz takıntı yapılan konular arasına girdim. Eğer ilk kez giriyorsanız arkadaşlar ödediğiniz komisyona bakmayın. Çünkü kazanacağınız ya da kaybedeceğiniz para o komisyonun çok çok daha üstünde oluyor. Bu arada gereksiz takıntı yapılan konular mevzusu şunu söylediğim gibi e, asıl mevzuya odaklanmamanızı sağladığı için vadeli işlemlerde kazanma riskinizi oldukça şey kaybetme riskinizi oldukça arttırıyor. Üçüncü olay kaldıraç arkadaşlar. Şimdi hocam nasıl kaldıraç gereksiz takıntı yapılan konular arasına girer diye bir soru gelebilir arkadaşlar. Ee, onu da birçok videoda bahsettim aslında. Şöyle bahsedeyim arkadaşlar. Bir ticaret yapıyorsunuz. Ee, ve bir ticarette elinizdeki sermaye ve aldığınız malın büyüklüğü önemli arkadaşlar. Yani sizin on kaldıraçla bir B T C almanızla, e, bunu defalarca defalarca bahsettim. yüz kaldıraçla bir B T C arası bir B T C almanızın arasında bir fark yok arkadaşlar. Burada yapılan e, yanlış ne arkadaşlar? Tabii ki işte tüm arkadaşlar buraya gelip sonuna dayadığı için siz bunu sonuna dayadığınızda tabii ki elli kaldıraçla yüz yirmi beş kaldıraç arasında kesinlikle bir fark olur. Ama diyelim ki burada yüz yirmi beş kaldıraç var. Ben geldim paramın bu kadar ile işlem yaptım arkadaşlar mesela. İşte ben ne aldım? sıfır nokta üç yüz doksan dört B T C aldım. Ee, işte aslında yüzde onuyla aldım. Aslında on iki buçuk kaldıraç kullanmış gibi oldum. O yüzden her zaman ilk girenler şurada buy ya da sell hangi pozisyona giriyorsa, ki hesap makinesi de bunu söyler arkadaşlar. E, buradaki pozisyonunun büyüklüğüne taksın ve likidasyon hesabının da bu büyüklüğe göre hesaplandığını unutmasın. Bu mevzuyu kesinlikle yanlış anlamayın arkadaşlar. Dediğim gibi eğer bu parayı böyle sonuna dayıyorsanız tabii ki yirmi beş kaldıraçla işlem açarsanız bakın bu kadar B T C alabiliyorken yüz yirmi beş kaldıraçla açtığınızda pek tabii ki gördüğünüz gibi çok daha fazla B T C almış olursunuz ya da diğer coinlerden almış olursunuz. Dolayısıyla daha kolay likidasyona düşersiniz. Ama likidasyon hesaplamada kullanılan şey şurada aldığınız miktardır. O yüzden bu mevzuya da ilk başta çok fokuslanmayın. Tabii ki kaldıracı da yüksek tutmayın arkadaşlar. E, dördüncü konu arkadaşlar çok para. İşte e, çok parası olan sadece vadeli işlemlerde para kazanır. Hiç alakası yok arkadaşlar. Şöyle düşünün. Ee, benim yüz dolarım var. Ee, Benim bin dolarım olsun. Sizin de yüz dolarınız var. Eğer ikimiz de paramızın onda biriyle işlem açıyorsak e, aslında riskimiz eşit arkadaşlar. Bu iş tamamen çok para mevzusu değil. Yani benim diyelim altı bin dolarım var. İşte az önce gösterdiğim gibi kaldıracı yüz yirmi beşe dayayıp o miktarı da işte şurayı da sonuna dayadım. Senin de yüz doların var. Sen de aynı işlemi yaptın. Sonuna dayadın. Aynı yerde likide olacağız arkadaşlar. Benim bin dolarım gidecek. Senin de yüz doların gidecek. Dolayısıyla çok para değil arkadaşlar. Paranızın kaç, yüzde kaçıyla oynadığınız önemli. Bu da ilk, az önce söylediğim işte bu büyüklük mevzusuna çıkıyor. Bu arada kafanızı karıştırıyor olabilirim bir yandan da. Böyle bir şey varsa muhakkak bana sorular kısmında sorun. Şimdi e, takılması gereken ama takılmayan şeyler mevzuna gelelim. Biraz daha hızlandıralım konuyu. Az önce bahsettiğim gibi büyüklük arkadaşlar. Aslında vadeli işlemlerde işte bu size dediğimiz şurada aldığımız şey buradaki hesap makinesinde sizin karınızı, likidasyon fiyatınızı tamamen etkileyen tek şey arkadaşlar. Bunu daha önce de örnek verdim. Bakın on sekiz bin dolardan B T C'ye girdim. on dokuz bin dolardan çıktım. Şu an kaç arkadaşlar? yirmi kaldıraçtayım. Bakın. Kaç dolar kar ettim? bin dolar kar ettim. Aynı işlemi geliyorum bakın şimdi. yüz yirmi beş kaldıraçla yapıyorum. Kaç dolar kar ettim arkadaşlar? Yine bin dolar kar ettim. Yani aslında aldığım B T C'nin miktarı neymiş? Çok önemliymiş. Bu arada likidasyonda da aynı şey geçerli. Aynı işte P N L'de zar ve zarar ve karda olduğu gibi. İkinci mevzu arkadaşlar likidasyona düşme. Şimdi bu neden önemli? Bunu da birçok videoda bahsettim aslında. <laughs> Arkadaşlar e, likidasyona düştüğünüzde yüzde sıfır nokta beş arkadaşlar. yüzde sıfır nokta beş bu çok ciddi bir miktar arkadaşlar. Sizden bir sigorta fonu alınıyor. Ee, bu sigorta fonunu da borsa almıyor bu arada. Birazdan ona da geleceğim. Bunu da borsa almıyor aslında. Dolayısıyla siz likidasyona düşeceksiniz. Mesela kaçta likidasyona düşüyorsunuz? İşte on dokuz bin dolarda likidasyona düşüyorsunuz. Eğer pozisyonunuzu on dokuz bin bir dolarda long pozisyonu için söylüyorum arkadaşlar, alış pozisyonu için kapatırsanız bu sayede cebinizde paranızın o pozisyon büyüklüğünün yüzde sıfır nokta beşi kadar, dikkat edin, pozisyonun büyüklüğünün yüzde sıfır nokta beşi kadar bir para elinize kalır. Bunu hemen bir örneklendireyim arkadaşlar. Bu ne demek? İşte benim yüz dolarım var. bin dolarlık bir işlem açtım arkadaşlar. Ne yaptım? bini yüze böldüm. Bakın yüz dolarlık işlem açmıştım sadece.
on kaldıraçla tamamıyla açtığımı düşünün. on kaldıraçla işlem açmıştım. bin dolarlık bir işlem açtım. Benden giden para ne? Likidasyona düşme durumunda yüz dolar normalde değil mi? Şimdi likidasyona düşmeden bir tık üzerinde hemen kapattım. Sigorta fonu likidasyona düşme durumunda benden ne kadar para alıyordu arkadaşlar? yüzde sıfır nokta beş para alıyordu. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? yüzü bini yüze bölelim arkadaşlar. Bakın çünkü pozisyon kadar. bini yüze bölelim, on dolar yapar. sıfır nokta beş ile çarptığımızda ne yapar arkadaşlar? beş dolar cebimize kalıyor. Yani yirmide bir. Açtığımız pozisyonun yirmide biri kadar cebimize bir para kalmış oluyor. Eğer bunu yüz kaldıraçla yaptığınızı düşünürseniz, bakın yüz kaldıraçla yaptığınızı düşünürseniz tam elli dolar arkadaşlar cebinize, yani pozisyonunuzun yarısı kadar cebinize para kalmış oluyor. Dolayısıyla yeni başlayan arkadaşların, bunu birçok eski de bilmiyor bu arada, ne yapması gerekiyor? Likidasyona düşmemesi ve bu konuya ciddi anlamda takılması gerekiyor ve önem vermesi gerekiyor. Üçüncü mevzu bu komisyon mevzuyla aynı. E, komisyona takan bir, birçok arkadaş limitle pozisyon açma kapamayı bilmiyor. Şimdi limitle pozisyon açma kapama nedir arkadaşlar? Ondan da bahsedelim. Bakın burada bir limit emri vardır arkadaşlar. Mesela şu an Bitcoin on dokuz bin beş dolar. Eğer siz buraya gelip on dokuz bin işte elli dolardan işlem açarsanız şuraya emir tahtasına ilk önce pozisyonunuz işlenir ve open orders kısmına gelir. Yani açık pozisyonlar kısmına gelir. Bu durumda on dokuz bin elli dolara geldiğinde, bu arada bu long pozisyonu için daha düşük olması lazım. Bunu short pozisyonu için örnek verelim. on dokuz bin elliye geldiğinde ve short pozisyonu açtığınızı düşünürseniz maker olursunuz. Maker olmanın da aşağıda bir linki var. Dolayısıyla ne yaparsınız arkadaşlar? Daha az komisyon ödersiniz. Şimdi arkadaşlar komisyonu çok takıyor ama ne yapıyor? Geliyor burada marketten direkt olarak pozisyon açıyor. Sürekli marketten açtığınızda sürekli yüksek komisyon ödüyorsunuz. Aslında komisyonda takmanız gereken kısım burası. Bunun en kolay yolu ne arkadaşlar? Yine aşağıda var. Aslında şu arkadaşlar, şuraya tıkladığınızda her türlü maker oluyorsunuz. Post only'yi tıkladığınızda ve her zaman daha az komisyon ödüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar püf noktalarına geçelim. Vadeli işlemlerde ben nasıl bu kadar para kazandım? Bu nasıl öğrendim? Ee, ya da hangi stratejiyi uyguluyorum? Şimdi bunun en önemli kısmı arkadaşlar sabır. Ee, <clears throat> aslında çabuk zengin olma hayali diye koyduğum şeyle birebir aynı. Ee, biraz sabırlı olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir günde yüz dolarınızı on bin dolar yapma çabasına girerseniz üç pozisyonda karlı çıksanız bile dördüncü pozisyonda kaybetmeniz kaçınılmazdır arkadaşlar. Çünkü bunu yapan birçok arkadaş az önce bahsettiğim gibi parasının tamamıyla ve çok yüksek kaldıraçla işlem açtığında, yani çok büyük size'la işlem açtığında, parasının çok çok üstünde bir büyüklükle işlem açtığında Çok çabuk likide oluyor ve parasını kaybediyor. Dolayısıyla burada sabırlı olma ve çabuk zengin olma hayaline kapılmama son derece önemli. Bir üçüncü nokta arkadaşlar, aslında yine bu ikisiyle bağlantılı. E, likidasyon seviyesini çok iyi bir şekilde ayarlama. Şimdi arkadaşlar ben diyelim ki on dokuz bin dolardan e, işte bir pozisyon açtım. E, arkadaşım on, on, on dokuz bin dolardan bir pozisyon açıyor. on sekiz bin dokuz yüz elli dolarda likide oluyor. Şimdi bu bir kumardır arkadaşlar. Böyle pozisyon açtığınız sürece vadeli işlemlerde kazanma şansınız yüzde sıfır. Onu söyleyeyim. Çünkü az önce de bahsettim. üç pozisyon, dört pozisyon, beş pozisyon, altı pozisyon kar etseniz yedinci pozisyonda paranızın tamamını kaybedeceksiniz. Dolayısıyla ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? En azından bir destek, en azından diyorum, bir aşağı desteğin daha altında. Bakın bir aşağı desteğin daha altında. Bu minimum arkadaşlar. Aslında iki destek altında olması gerekiyor. Likidasyon seviyenizi daha aşağıda. Long pozisyonu için, short pozisyonu için de yine iki destek, işte iki, e, şey direnç daha yukarıda, e, tutmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi üçün, dördüncü olarak püf noktaları arasında aslında dört ve beş ayda panik ve FOMO arkadaşlar. Bu üçüncüyle, e, panik birbiriyle çok bağlantılı. Şimdi bir pozisyon açmışsınız, işte, e, on dokuz bin dolarda on sekiz bin beş yüz dolarda likide oluyorsunuz. Dolayısıyla ne oluyor? İşte Bitcoin on dokuz bin dolardan on sekiz bin yedi yüz dolara düştüğünde siz hızlı bir şekilde, e, ç-, çünkü çok para kaybetmiş oluyorsunuz likidasyon seviyeniz yakın olduğu için, risk seviyeniz az olduğu için çok fazla para kaybediyorsunuz ve panikleyip anında o pozisyonu kapatıyorsunuz. Hal böyle olunca ne oluyor arkadaşlar? Sizin bir dayanma gücünüz olmadığı için, e, para kaybediyorsunuz. Sonra ne oluyor? İşte, e, işte Bitcoin geliyor on sekiz bin altı yüz elliden dönüyor. Sonra on dokuz bin dört yüz dolar oluyor ve siz böyle saçınızı başınızı yoluyorsunuz. Ne diye arkadaşlar? Çünkü panik oldunuz. İşte aslında likidasyon seviyenizi, e, çok güzel bir şekilde ayarlarsanız bu paniği kolayca atlatabilirsiniz arkadaşlar. E, küçük düşüşlerde çünkü daha az para kaybedersiniz ve çok daha rahat olursunuz. Şimdi beşinci mevzu FOMO. FOMO'yu biliyorsunuz arkadaşlar. İşte kaçırma duygusu. Ee, işte bir coin'i aslında bu spot piyasada da geçerli. İşte bir şey yükseliyor, bir anda yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Evet, trend önemli. Trendi yakalamak gerekiyor ama, e, FOMO'ya da düşüp almamak, yani almak, e, son derece zararlı. Bu yüzden FOMO'ya kesinlikle vadeli işlemlerde düşmemeniz gerekiyor. Spot piyasada arkadaşlar biraz daha kaldırılabilir bir şey olsa da FOMO, e, vadeli işlemler zaten özünde riskli bir borsa olduğu için bunu yaptığınızda çabucak kaybetme durumunuz söz konusu oluyor. Şimdi bence püf noktalar arasında en önemli şeylerden bir tanesi Başkalarını dinleme arkadaşlar. Başkalarını dinleme mevzusu da çok önemli. Şimdi gruplarda çok fazla görüyorum yine. Bu arada bunlar benim tamamı e, işte e, gördüğüm, yaşadığım, bana soran, bana gelen ve başka yerlerde gördüğüm olaylardan bütünlediğim derleme, öyle söyleyeyim. Bunun birçok farklı versiyonu da vardır. E, geliyor işte mesela Bitcoin. E, bizim gruba gelenlere de bunu yapmak istiyorum hep ama bu biraz e, doğru değil arkadaşlar. İşte Bitcoin diyelim şu an on dokuz bin. Şu an Bitcoin düşer mi yükselir mi? Ona anında sallama bir cevap veresim geliyor. Yani düşer, yükselir gibi bir cevap veresim geliyor. Şimdi başkalarını dinlemeyin arkadaşlar. Para sizin paranız. Tabii ki izleyin, öğrenin, bilgi alın. Ama başkaları yükselir, düşer gibi bir yorum yapıyorsa ee, bunu çok fazla kale almamanızda fayda var. Çünkü bunu yapan insanların da piyasada yüzde doksan dokuz nokta dokuzunun kaybettiğini gördüm. Şimdi son olarak video bayağı uzadı. Ee, yanlış bilinenler, vadeli işlemlerle ilgili yanlış bilinenler. Ee, çok komisyon alıyor. Vadeli işlemlerin komisyon oranı arkadaşlar e, spot piyasadan daha düşük. Sadece e, açtığınız pozisyonun büyüklüğüyle orantılı, yine hep büyüklüğe geliyor, bir komisyon alıyor. Vadeli işlemlerde maker fee dediğimiz piyasa yapıcının komisyon oranı on binde iki, taker dediğimiz işte piyasa alıcının da komisyon oranı yüzde dört arkadaşlar. Şey on binde dört. Birinde on binde iki, birinde on binde dört. Bu spotta binde bir arkadaşlar. Öyle düşünün. Ee, yani e, taker bile olsanız iki buçukta biri daha az bir komisyon alıyor aslında sizde. Sadece çok büyük işlemler açtığınız için işlem büyüklüğü kadar e, on binde ikisini ya da on binde dört aldığı için size yüksek geliyor. Herkese komisyon eşit ve kesinlikle vadeli işlemlerde komisyon oranı yüksek değil arkadaşlar. Hatta daha spottan düşük dediğim gibi. İkinci mevzu yanlış, borsa paraya çöküyor. Arkadaşlar borsaların şöyle bir şeyi vardır. Bakın buna çok dikkat edin. Bunu aklınızdan çıkartın. Ee, borsalar tamamen işlemden para kazanır ve hacimden para kazanır. Yani sizin her al ve sat işleminizde bir komisyon elde eder bundan. Dolayısıyla e, yüksek düşüşlerde ya da yüksek yükselişlerde e, işte borsa bizi patlattı, borsa paraya çöküyor gibi söylemler son derece yanlıştır arkadaşlar. E, hangi borsalar sizin paranıza çöker arkadaşlar? Eğer kapatıp dükkanı işte anahtarı vurup e, size paranızı ödemiyorsa bu borsa sizin paranıza çöküyordur. Karşılıklı kullanıcılar arası alış satış işlemlerinde borsanın tek kazancı ödediğiniz komisyonlardır arkadaşlar. Bunu aklınızdan çıkartmayın. E, üçüncü yine mevzu stop çalışmadı mevzu. E, stop çalışmadı mevzu da şu arkadaşlar. Stop limit koyarken e, doğru bir şekilde stop limit koymanız gerekiyor. E, yani şöyle düşünün. Hızlı düşen bir piyasada siz işte e, tetikleme emriyle aşağıdaki emri aynı tutarsanız, yani diyelim on sekiz bin on sekiz bin girdiniz. Eğer o noktada çok, e, bir alış ya da çok bir satış yoksa piyasadaki diğer bir alıcıyı bulamadığı için borsa o, o stop çalışmaz. Bu borsayla alakalı bir şey değildir arkadaşlar. Eğer stopunuz çalışmıyorsa siz doğru bir stop katmamışsınızdır ya da karşınızda sizin emrinizi alacak, diyelim ki siz bir tane Bitcoin satıyorsunuz. Karşıda eğer bir tane Bitcoin alacak bir adam yoksa bu ticaret gerçekleşmez ve stop çalışmaz. Bunun çok basit bir yolu vardır arkadaşlar. İşte tetiklenme fiyatına on sekiz bin dolar koyduysan, ee, aşağıdaki fiyata da on yedi bin dokuz yüz dolar koyarsın. Arada bir işte daha fazla koyarsın bu arada. Bu aralıkta koyarsın. Dolayısıyla işte ne olur? on sekiz bin dolarda bu emir tetiklenir. Ta ki oraya gelinceye kadar, eğer zaten on sekiz bin dolarda tetiklendiği için zaten on sekiz bin dolarda o gerekli hacmi bulursa karşıda bir işlemi zaten eşleştirir. Bulamazsa da aşağı doğru devam eden on yedi bin dokuz yüze kadar devam eden süreçte sizin bir şekilde, e, bu stopunuzu çalıştırır. Arkadaşlar umarım faydalı bir video olmuştur. E, bu sokağa çıkma yasağı zamanında, e, böyle sık sık canlı yayın da yapmayı düşünüyoruz yarın bu arada. E, size güzel videolar atmaya çalışacağım. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınız arkadaşlar beni gerçekten çok mutlu ediyor. Ee, küçük bir yorum da olsa muhakkak bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, görüşmek üzere.